Geldim sonunda yeni okuluma. Öğretmen olacağım ilk defa. Bütün çocuklar beni görünce çok tatlısınız falan diyor. Çok da iyi bir öğretmen olacağımı düşünüyorum. Çok çalıştım öğretmen olmak için. Masam da burada. Göstereyim size isterseniz. İnşallah öğretmen olarak beni beğenirler. Burada kar kürem var. Arkadaşım Minot aldı. Burada derslerim. Ay, çalışma kaldı. Burada işte renkli şeyler. Burada da oyun oynayacağız. Böyle şunları böyle koyacağız. Tek tek istediğimiz şeyi yapacağız. Cetvel var burada da. Ben de azıcık müdür beyle konuşayım da hangi dersleri yapacağımı şu anda bir seçeyim. Öğrenciler de gelmedi zaten. Bu arada oyun stop. Öğrenciler hayali olacak çünkü öğrenci falan yok. Oyun başladı. Müdür bey. Ne yapacaktım ben? Hangi dersleri? Oo, siz çok iyi birisiniz ve çok tatlısınız. Bu yüzden 5 ebeveyn sizi, ebeveyn özel ders istiyor sizden. Bir de gerçek okulda öğretmensiniz. Teneffüste ne zaman geleceklerini ayarlayın lütfen. Tamam. Bu çocuklar da gelmeye başlamış gibi. Evet çocuklar, bugün yeni öğretmeninizim. Okullar başladı biliyorsunuz ki. Aa, öğretmenim ben sizi tanıyorum. Çok tatlısınız. Eski bakıcım biraz. Aa, aşkım gel. Ay. Hepiniz sarılmak ister misiniz birlikte? Gelin sarılalım ilk. Başlangıçta, tanışma başlangıcında sarılalım. Ay, düşüreceksiniz beni. Tamam, tamam. Ya ben de sizi çok sevdim. Tamam, şimdi bir oyun oynayacağız. Şu topu ben kime atarsam o adını söyleyecek. Tamam mı? Benim adım Çiçek. Adını çok beğendim tatlım. Çiçek. Çok güzel bir ada sahipsin.
Benim adım Kiraz. Tamam. Tatlım, adına bayıldım ya. Yiyecek ismi ve çok tatlı bir yiyecek. Benim adım Gül. Kokusu çok güzel bir çiçeğin adı. Çok güzelmiş adı. Ay, sen de bana attın. Benim adım Defne. Ama bana tatlı öğretmen diyebilirsiniz veya öğretmenim. İstediğinizi deyin ama bana çok tatlı diyorlar. Ben tatlı adını sevdim. Hepinizin adı da çok güzel. Şimdi biraz daha. Şimdi sana atıyorum ben de. Aa, çok gitti, çok gitti. <laughs> Sana gelmedi. Benim adım Parla. Adın çok güzel. Parla. Parlak gibi. Çok güzel. Sim. Simlere bayılırım. Adın çok güzelmiş tatlım. Şimdi erkeklere bakacağız. <laughs> Tamam. Senin adın ne? Ali. Aslında bayıldım. Benim eski öğretmenimin adıydı. Beden eğitimi. Senin adın ne tatlım? Atlas. Atlas çok güzel. Demirhan. Demirhan. Demir benim eski yani dedemin adıydı yani. Öldü kendisi rahmetli. Neyse. Demir. Hı, değil mi? Oğuzhan mı? Güzel. Aa, Demirhan ve Oğuzhan. Aa, adlarımız güzelmiş ve yaklaşık. Toplam 21 öğrenciye adlarını sorduktan sonra. Tamam, bu oyun da bitti. Şimdi tekrar bir oyun oynayacağız. Yarın da ders yapacağız. Ama eğlenceli olacak dersler. Ama bugün ilk gün diye oyun oynuyoruz. Arada sırada tekrar oyun oynayabiliriz. Sadece ders değil biliyorsunuz. Yani yarın, öbür gün, her gün oyun da olacak, ders de olacak. Arkadaşlar, yani çocuklar, şimdi biliyorsunuz değil mi bu oyunu? Bu oyunu oynayacağız işte. Herkes hayalindeki şeyi yapacak. Herkese tek tek vereyim ben bunun aynısından.
Al canım, al. Hı? Hı? Alayım. Al tatlım. Canım al. Şirin şirin seni al. Birazcık. Tamam. Hadi herkes yapmaya başlasın. Ben ne yapsam ya? Karar veremeyenler varsa el kaldırabilir. Birlikte düşünmüş isterseniz. Çünkü ben de karar veremiyorum. Ben de el kaldırayım zaten ben de. Oo, 3 kişiyiz. Bir ben, bir iki kişi. Demirhan ve Çiçek. Tamam. Kahvemi de içeyim şöyle. Aa, kelebek çizebilirsiniz isterseniz. Kahvemin üzerinde var. Aa, çiçek de var. Çiçek. Çiçek. Demirhan. Oğuzhan mıydı? Demirhan mıydı adını? Unuttum ama. Sen kelebek mi çizmek istiyorsun? Ben demiştim. İstiyor musun? Tamam. Çiçek, sen de çiçek çizebilirsin. Aa, evet. Ben ne çizsem? Ay ne yapsam? <laughs> Zor olacak. Kolay olsun istiyorum çünkü dersimiz bitmek üzere. Şöyle parıltılı parıltılı şöyle her yere. Aa, ben renk sanatı yapacağım. Her tarafa bir tane renk koyacağım. Hı. Çok güzel. Hı. Şöyle telefona bakayım. Telefonum evde kaldı galiba. Ha, şu tablet. Ha, tabletim var benim. Tabletten saat kaç bakayım. Saat çocuklar saat 9 olmuş. Saat 8'de başlıyor zaten ders. Yani yaklaşık 20 dakikamız kalmış. Çok fazla değil. Üzüldünüz mü? Tüm derslerde eğlence olacak bugün. Tüm derslerde oyun olacak. Merak etmeyin çocuklar.
Tamam mı? 10 dakika sonra. Çocuklar yaklaşık 10 dakikamız kaldı. 10 dakika geçmiştir. 20'den 10 çıksın 10 kalır. Yani 10 dakikamız kaldı bizim de. Şöyle, şuraya, şuraya, şuraya. Siz ne yaptığınızı çok merak ediyorum çocuklar. Başka hangi rengi yapmadım? Yeşil. Arkadaşlar 5 dakikamız kalmış çocuklar. Çok hızlı geçti ders ya. Ben de üzüldüm, evet. Evet, dersimiz bitti. Benim de parıltım bitmek zorunda kaldı. Renk sanatım parıltı gibi. Parla! Sen parıltı mı çizdin? Ben de parıltı gibi bir şey çizdim böyle. Parlak parlak renkler. Bu videodan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çocuklar hoşçakalın deyin. Bay bay.